Hadi sen başla, senin kanalın gibi. Hayır. He, öyle.
Abi bundan sonra ben bu tarafa doğru konuşmak istiyorum. Şimdi eskiden yan profil veremiyordum, hatırlar mısın abi bilmiyorum ama bir buçuk sene önce gene bu videonun aynısını çektik.
Evet.
Ve onda böyle durmak zorundaydım çünkü burnum bok gibiydi.
Aynısını çektim.
Artık burnumu yaptırdım.
Şu an burnum mükemmel. Şu buruna bakar mısın?
Şükürler olsun.
Şu buruna bak. Eski burnu soda açacağı gibiydi.
Abi vallahi. <laughs> Ama doğru.
Demeyeyim öyle değil mi?
Şimdi doğru lafa hiçbir zaman bir şey söylemiyorum.
Ama doğru. <laughs> Bugün senin saçına gri yapacağız.
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra tekrardan gri oluyorum.
Laps.
Allah nasip ederse arkadaşlar yarın klip muhabbetim var, klibim çekilecek. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde de Alayına adlı diss şarkımız sizlerle. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Gene gri kısmında da sadece Furkan abiye güvendiğim için Furkan abiye geldim. Çünkü sadece gri yapmak önemli değil.
Başka kısımlarda başkalarına mı güveniyorsun?
Hayır şöyle, sadece gri yapmak önemli değil, bu saçı yakmamak da önemli. Ee, bundan dolayı da ama gene burada acıyı, ızdırabı gene ben çekeceğim, gene o kadınları ben anlayacağım, biliyorsun değil mi abi?
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
İnşallah gene öyle bitmez sonu. Ama ben bir kadından ne duymuştum biliyor musun abi?
Ne duymuştun?
Her şey ilk sefere mahsus.
İkincide
İkinci de bu kadar acı çekmiyor musun?
o kadını birazdan hatırla. Tamam mı?
İnşallah. Vallahi bak, ben vallahi çok kadına sordum.
Birazdan hatırla o kadını.
Bana dediler ki ilk seferde çok acıyor ama ikinci de acımıyor demişlerdi. Abi yavaşlasana biraz. Sen ne yapıyorsun abi, Allah'ını seversen vicdanın yok mu senin?
Sen ne yapıyorsun? Ben bu arada şarkıyı dinlemiş gibi konuşuyorum. Yani şu an şarkı yayındaymış gibi konuşuyorum.
Evet. Tamam.
Şarkı gerçekten çok güzel. Kardeşim o ince laflar neydi öyle ya?
Abi şimdi o ince laflar e, gerçekten ince ince elendi, ince ince dokundu. O şarkının içerisinde aslında abi gerçekçi konuşmak gerekirse çok subliminal mesajlar var. Şimdi diyeceksin ki nasıl yani? Mesela birine bir laf ediliyor ama birine edilen bir laftan X kişisi kendine cevap çıkartabiliyor.
Hmm.
Yani bütün TikTok'a karşı atılmış bir diss. Yani mesela oradaki isimleri aldırmayın. Mesela birine ben masum diyorsam o masum sadece o değil. Bütün masumları arayın. Ya da birine bir şey diyorsam gidin ona bakın. Anladınız mı?
Masum. <laughs>
Herkese bakın, araştırın. Bu bakın gerçek söylüyorum, bu şarkının içinde çok sosyal mesajlar var. İyi araştırın.
Hadi bakalım. O zaman yavaş yavaş artık griye biz başlayalım. İkinci açmada tekrar gelelim.
Tamamdır.
Öyle mi diyorsun? İyi mi?
Gelelim abi.
Şöyle kapatsam ne olur?
Hiçbir şey.
Bir şey olur. Şöyle kapatsam.
Kapat. Gel kafama gir.
Ah! Evet.
Ne evet abi.
Bence çok güzel.
Evet çok güzeldi abi. Çok kötü oldum ama ben vallahi bayılacağım.
Bak bak hemen yanmaya başladı ya. Hızlı hızlı yanmaya başladı.
Bayılacağım ama vallahi gözlerime baksanız arkadaşlar.
Ama daha birinci kattayız bebişim.
Abi fark etmiyor, bunun katı matı yok ki ya, bu yalan o.
Az kaldı. Tamam az daha daha birinci kat bu.
Birinci kat ikinci kat yalan.
Bir de bir tane kadın söylemişti sana ilk seferde acıyor sonra acımıyor diye.
İlk seferde acıyor, ikinci de acımıyor demişti de.
<laughs> E o ablaya buradan bir şeyler söylemek istiyor musun?
Vazgeçtim, gri mri yapmayacağım ben galiba kafamı. Abi tamam vallahi gel yıkayak hadi.
Ne ne bileyim saçmalama, böyle mi bırakacağım?
Ne kadar duracak böyle kafamda bu benim?
Daha iki saatimiz var. Geniş bir tarak alayım.
Ah, eyvah.
Burnunu alsana, yeni yaptırdı ya. <laughs> Bunu hiç sevmiyor ya. Biliyorum bunu. Sen, aha gitti.
Abi vallahi şaka. Maka vallahi yok biliyor musun? Her seferinde ben bu acıyı çekiyorum. Hep de diyorum ki bir daha yaptırmayacağım. Her seferinde bok yaptırmayacağım diyorum ya.
Evet, geçen de öyle demiştin.
Evet.
Bok yaptırmayacağım demiştin.
Ama senden bir şey iste istiyorum abi. Lütfen bu sefer şu lanet olsun saçı yüzüme sarma abi.
Yüzüne sarmayayım, tamam.
Evet lütfen abi.
Bak hatırlamış, hatırlamış, yavaş yavaş hatırlamış. Bir de şarkının öncesinde gelecek olan bir video daha var. Kes Tıraşı iki.
Allah çarpsın ben ne diyordum biliyor musun az kalsın?
Ne diyordun?
Fışkırt beni.
Fışkırt beni mi gelsin?
Hayır hayır.
Onu mu istiyorsun?
Yok abi ben bir kere katıldım, ben zaten fazlasıyla fışkırdım.
Suya girmişti falan.
Fazlasıyla fışkırdım o videoda.
Şimdi aha kafasını soktu içeri. Bitmedi ki video. Ne yapıyorsun?
Ah! Ha işte.
Geçen...
Bak şu görüntüler var ya, gerçekten var ya bak hayatımda var ya beni kahredecek.
Ne başını?
Yıllarca.
Başını, başını. Heh.
Ne kadar bekliyorduk abi?
İki saat.
Bu ne kadar bekleyeceğim ben şimdi?
İki saat. Toplamda dört saatimiz var. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Bekliyoruz.
Kelepçeyi takıyoruz, A V M'ye gidiyoruz.
O bu halde mi?
Evet, A V M'ye gideceğiz. A V M'de dolaşacağız bu şekilde. Kelepçeli bir gün geçirme videosu. Şu an.
Bu da çok yakına gelecek videolardan birisi.
Evet.
Haberiniz olsun. Bir çözüm bir şey bulmuştuk biz. Bu kadar bekletmeyeyim ben kafamda bunu.
Tamam, dışarı çık, hava al biraz.
Vallahi.
Hadi. Evet.
Allah'ım artık rahatlamak istiyorum.
Bakalım, çikolatayı açıyoruz.
Ah. Sana bir söyleyeyim mi abi? Nefes alıyorum şu an. Şimdi yıkayacak mıydık saçı? Ah!
İkinciyi açacağız.
Oh! Abi biraz yavaş yapsana. Vallahi çok canım yanıyor. Vallahi şaka yapmıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten acıyor. Harbiden acıyor yani.
Gerçekten acıyor. Vallahi çok acıyor.
Hani rol falan değil. Gerçekten bayağı acıyor. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Harbiden özlemişim biliyor musun? Vallahi. Özlemiş misiniz arkadaşlar bizi bir arada görmeyi?
Ah!
Uzun zamandır görmediniz.
Peki. Schweinsteiger. Ama özlemişim ya. Bak bir dakika dursana be abi. Çıkayım gideyim mi? He?
Benim şu an seninle story atmam lazım. Ne haber lan spagetti diye.
Evet, ikinci kat geliyor.
Bundan sonra tek rakibim uzun makarna. Spagetti. Seninle görüşeceğiz.
Evet, seninki daha uzun makarna şu an.
Baksana oğlum şu halime. Manyak olma.
Böyle mi çekeceksin halini?
Ya ben böyle çıkar giderim şu an ama. Hiç de gocunmam yani. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Nasıl oldu? Ben Allah belanı versin şu an griden caydım biliyor musun abi?
Tatlı durdu. Gerçekten güzel durdu.
Ne diyorsun ya sen?
Kanka olabilir.
Bunu tartışıp gelelim hemen.
Evet.
Tartışalım.
Ansızın bir kararla birlikte direkt griye geri dönüş yaptık. İkinci açıcıyı sürdük. İkinci açıcı bayağı saçını yanıyor.
Abi çabuk ol.
Sıkıntı yok.
Vallahi elini çabuk tutsana, gözünü yağını yiyeyim be. Vallahi diyorum dayanacak gücüm kuvvetim kalmadı. Vallahi şaka yapmıyorum ha.
Tamam, yavaş yavaş geliyor, yavaş yavaş. Biraz acıyacak, biraz canı yanacak. Gördüğünüz gibi hallenecek.
Ah!
Gel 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 gel. Alayına alayına.
Alayına amına koyayım, alayına gelin lan amına.
Alayına.
Ah!
Yapıştır. Alayına. Bir tane söz istiyorum. Bir tane söz şarkıdan.
Siktir şey. Kürşat zirveye yakın baya. Tahtlar yıkıldı çoktan, öptüm sizi. Abi lütfen çok sakin.
Tamam.
Ah!
Biz
Arkadaşlar valla eğer ki heveslenenleriniz varsa ya çok yaptırmak istiyorsanız yaptırın ya da hiç yaptırmayın, yemin ederim. Çok ciddi söylüyorum. Allah belamı versin var ya şu an.
Nasıl nasıl?
Belki birazcık soğuk yiyebilirim.
Furkan abi geliyor.
Abi Allah'ını seversen artık dursana ya.
Oğlum dur bir dur.
Vallahi ben ya vallahi.
Başlıyor.
Artık gerçekten bitsin bu.
Şu an gerçekten gök tavana nasıl vurulur bunu göreceğiz.
Nasıl bir tabir abi ya?
Çok acıyacak Kürşat. Çok acıyacak.
Ben bu acıyı bir kere yaşadım zaten.
Tamam, bu bayağı acıyacak. Yani sen açıcıda bu kadar olduysan boyada bilemiyorum. Nasıl hissediyorsun? Şu an şu an hiçbir şey yok değil mi?
Şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak yalan konuşmayacağım. Şu an hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Birazdan gelecek zaten kafası. Yavaş yavaş gelmeye başlayacak.
Bir inceden geldi. Bak ince, çok ince ama. Vallahi.
Çok ince geldi.
Evet.
Birazdan geliyor. Sıkı tutun. Birazdan pilot olacaksın, pilot.
Abi yavaşlasana biraz.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun abi Allah'ını seversen? Vicdanın yok mu senin?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Abi vicdanın yok mu şu an senin mesela? Ah!
Dur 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 dur.
Ah!
Şuraların şey iyi yemesi lazım.
Ah!
Tamam tamam.
Tamam, tamam, tamam bırak.
Sabit durman lazım. Sabit durman lazım. Kurban.
Ah ağzına sıçalar be! Ağzına s**eyim. Bu acı o işte be! İşte lanet ettiğim acı bu.
Gel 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 geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gelmen lazım.
Dur abi nereye geri gel amına koyayım?
Saçın her tarafı eşit ol.
Ne gel geri dur abi.
Her tarafı eşit olması lazım. Dur dur. Yarım yarım.
Ah!
Yarım yarım kalacak. Her yeri eşit olması lazım.
Ah!
Dur.
Ah!
Dur dur. Dur.
Abi çabuk olsana ne olur.
Tamam, şuralara ayarlamam lazım her yerini. Tamam dur.
Ah!
Tamam zaten birazdan geçecek. Geçecek birazdan. Birazdan geçecek.
Ah!
Tamam tamam.
Vallahi şaka yapıyorum sanacaklar. Ben ona üzülüyorum. Vallahi değil ya.
Tamam dur. Şimdi burayı bastırmam lazım bak. Ön taraf burası önemli.
Tamam. Sık beni, sık beni, sık beni, sık beni. Ha? Sık beni. Sık beni.
Ah! Abi yeter. Tamam. Y- yıkayalım abi.
Tamam. Tamam ama şuraları yedirmem lazım.
Tamam siktir yıka.
Kurban ol.
Yıka abi yıka.
Dur. Dur yedirmem lazım. Kurban oldum dur.
Yıka abi yıka. Vallahi yıka.
Tamam ama yarım kalacak yarım.
Ya bırak yarım kalsın böyle olsun be.
Yarısı öyle kalacak, yarısı öyle.
Şansımı sikeyim budur işte abi bu kadardır ya.
Tamam yarısı öyle kalacak, yarısı böyle.
Vallahi kötü oldum.
Tamam dur. <laughs>
Bayılacağım vallahi bayılacağım. Vallahi bayılacağım, şaka yapmıyorum.
Dur dur. Ama bak şu diplerin ayrı kalacak. Kurban olduğum. Her tarafına yesin saç. Vallahi bilerek ya, video için yapmıyorum. Gerçekten video için yapmıyorum. Şuraların iyi yemesi lazım.
Ah! Tamam yeter yeter vallahi Furkan abi dur artık. Anamı ağlattım Furkan abi dur.
Tamam dur. Tamam. Son, son.
Yıka abi.
Ne yapacağım biliyor musun? Geriye doğru çekeceğim her tarafı, bitecek. Bak. Bir, iki, üç.
Ah! Tamam.
Tamam. Tamam. Çıkar. İyi misin?
Değilim. Vallahi değilim.
Tamam. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çektiğim eziyete değsin Rabbim.
Gerçekten canı yanıyor. Hani böyle bir acı yok. Oo. Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Rengi çok hoşuna gidecek bu arada. İyi misin?
İyiyim abi de biraz hızlansak mı?
Neden?
Bayılacağım çünkü. Çok kötü oldum. Suya ihtiyacım var.
Su mu içmek istiyorsun?
Allah'ım. Hayır bu işte bu. İşte bu. Rabbim sana şükürler olsun.
Dudağını mı ısırmışsın?
Evet. Vallahi gerçek söylüyorum.
Şu an hazır mıyız?
Bir dakika abi hazır değilim. Şu an değilim. üç, iki, bir. Aç abi. Hastir. Bir dakika bakmam lazım şöyle bir güzel. Hayda.
Hayda, değiyor değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel oldu.
Efsane.
Çok güzel oldu. Klipte nasıl parlayacak bu biliyor musun?
Allah çarpsın. Allah çarpsın aşırı hoşuma gitti. Gerçekten de gri ama. Ve üstleri bir tık daha koyu böyle daha çok hoşuma gidiyor benim.
Evet. Evet.
Ben beğendim seç abi. Vallahi çok ciddi söylüyorum.
Ben benim de çok hoşuma gitti. Hele kuruduktan sonrasında asıl rengimiz ortaya çıkacak. Mükemmel duruyor ya.
Evet.
Mükemmel. Yakışıyor da bu renk sana gerçekten.
Allah razı olsun abi vallahi.
Hadi kurutalım bakalım.
Kurutup geliyorum.
Kürşat Juan yeni modeliyle karşınızda. Gerçekten
Bir sene sonra ne haldeydim ne hale geldim. Gerçekten abi Allah razı olsun.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eline nazar değmesin vallahi.
Gerçekten şu geçişlerim falan çok tatlı durmadı mı? Hani açıktan koyuya doğru geçiş.
Değil mi?
Maşallah abi bir şey söyleyeyim gerçekten. Eline, eline nazar değmesin.
Sana maşallah oğlum. Burun desem var, çene desem var, sakal desem var, saç desem var.
Aa bir dakika şimdi bir dakika. Şimdi yeni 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 ama. Daha yeni yeni oluyor.
Evet.
Burnum daha oturmadı. iki üç ayım daha var. Sakalım da ufaktan oturacak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Anama babama teşekkür ederim. Böyle bir evlat yetiştirdiklerini yarat şey yap.
Gerçekten, gerçekten biz de teşekkür ediyoruz takipçilerim ve ben olarak.
Allah razı olsun abi, şaka yapıyorum.
Ee, bir detayı fark ettiniz mi?
Evet bu arada kaşımda çizik var.
Yardım.
Değişik değişik tarzlar arıyorum.
Kaşında çizik var. Hatırladın mı? Hani burnunda sümük var.
Abi burnunda sümük var.
Ha, onun gibi.
O değil miydi abi?
Onun gibi olmuş.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar Furkan abinin yanına geldim ve gerçekten bir buçuk sene sonra tekrardan aynı gri tonunu yakaladım. Bana bu fırsatı sağladığı için Furkan abiye çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sponsorluğu almadık kardeşiz.
Yok gerçekten sponsorlu değil. Gerçekten değil. Bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederim. Zaman geçer ama kafanızdaki gri asla.
Bak, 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 bak. Vallahi yine süsledi, püsledi.
Ama geçmedi gerçekten. sekiz ay, sekiz ay boyunca kullanmadım mı saçı?
Evet. Evet, evet. sekiz ay kullan. Yine kullanacaksın.
sekiz ay boyunca gri kullandım saçımı ya.
Evet, yine kullanacaksın bu saçı.
Gene kullanacağım.
Onun garantisini ediyorum sana.
Evet.
Benim kanalıma buradan, Kürşat'ın kanalına buradan abone olmayı, bir sonraki videoya buradan geçmeyi unutmuyorsunuz.
Aşağıda bol bol yorum yapmayı da unutmayın.
Bol bol yorum. Büyük harfle yapsınlar ki trende girsin, değil mi?
Evet.
<laughs>
Beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.